Arkadaşlar selamlar. Bugün sizlerle bu videoda 20 yıllık bir eğitimcinin dil edinimi ile ilgili görüşlerinin bir ayda nasıl değiştiğinden bahsedeceğiz. Öğrencimin adı Serdar. Serdar Hoca yaklaşık bir aylık bir çalışmanın sonunda ne yapması gerektiğini anladı, nasıl egzersiz yapması gerektiğini anladı, İngilizceye yaklaşımının nasıl yanlış olduğunu anladı ve kendisi sizlere bu videoda önceden yaptığı yanlışları ve görüşlerinin süreç içerisinde nasıl değiştiğini anlatacak. Hazırsanız lafı da fazla uzatmayayım. Serdar Hoca ile görüşmemize bakalım. Hocam selamlar.
Merhabalar Servet Bey.
Nasılsınız efendim?
Nasılsınız? Ben iyiyim efendim. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz. Bir anda böyle bir ciddileşiyoruz kayda girince.
<laughs> Yok, benden o kadar çok fazla ciddi olmaz.
<laughs> Estağfurullah.
<laughs>
Şimdi hocam bir yanılmıyorsam biz geçen ay birlikte çalışma fırsatı bulduk.
Evet.
Neler yaptık? Sizin öncesinde, siz bu arada kendinizi de bir tanıtabilirsiniz. İyi olur.
Tamam.
İzleyen arkadaşlar için.
Olur.
Sonrasında da şeyi ben merak ediyorum.
Evet.
Öncesindeki çalışmalarınız nasıldı İngilizce edinimiyle alakalı? Siz normalde de aslında dil anlatıyorsunuz. Birazdan kendinizden bahsederken detayları verirsiniz.
Evet.
Dil edinimine ilişkin, burada İngilizce ilişkin önceden ne biliyordunuz? Beraber biz çalıştıktan sonra neler öğrendiniz? Bir doğru bildiğiniz yanlışlar var mıydı? Şöyle girelim oradan bir siz bir anlatın.
Tamam. Şimdi ben 45 yaşındayım. Yaklaşık 23-24 yıldan bu yana edebiyat öğretmeni olarak çalışıyorum. Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı bir devlet okulunda. Bu nedenle öğrencilerin çeşitli kazanımlarını nasıl edinecekleri ile ilgili fikirlerim var, yöntemlerim var, yollarım var.
Hı hı.
Ama bir dil meselesine geldiğimizde ben çocukluğumdan beri hatırlıyorum. Önce Almanca ile başlamıştım çalışmalara ilkokul şeyinde. Çok ilgimi çekiyordu. İşte duyduklarım, dinlediklerim, okuduklarım, okumaya çalıştıklarım daha doğrusu. Yani yapabildiğimi görüyordum bazı şeyleri kendimce. Ama sonra işte okullarda edindiğimiz İngilizce becerileri çok sınırlı olduğunu hepimiz biliyoruz zaten. Zaman zaman tatillerde yurt dışına gidiyoruz, geliyoruz. Orada bir tutukluk oluyor. Aslında bildiğim şeyler. Yani genelde söylediğimiz şey var yani böyle duyuyorum, anlıyorum ama konuşamıyorum, cevap veremiyorum, kalıyorum öyle falan. Bu bende çok oluyor, herkeste olduğu gibi. En önemli ihtiyaç yani zamanı yaratmak lazım, zamanı bulmak lazım bununla ilgili çalışmalar için ama asıl önemlisi bir mentor hoca lazım kesinlikle. Çünkü neyi nasıl yapacağını bilmiyorsun. Bizim çalışmamızda benim daha ilk günde yakaladığım şey buydu sizinle. Yani Önceden bir tanışıklığımız yok, herhangi bir şeyimiz yok. YouTube kanalında ve sizin Instagram postlarınızda baktım, ettim, yorumlar okudum falan. Ya, olabilir mi acaba falan, sizinle iletişime geçtik ondan sonra falan. Zaman belirledik, başladık. Yani bir kere o neyin ne zaman ve ne şekilde yapılması gerektiğini ben kendi öğrencilerimle de yapıyorum ama yani bir dil öğrenirken bu birdenbire yerine oturdu gibi.
Evet.
Birdenbire oldu. Yani birkaç günde oturdu. Onu söyleyeyim.
Hı.
Çünkü yani hem ya olabiliyormuş hissi oluştu bende. Çünkü 20 senedir, 25 senedir sadece yaz tatillerinde kullandığım çok basit bir İngilizce şeyim vardı. O da tutuk tutuk yani. Ondan sonra başladık çalışmalara, işte dinleme yaptık, özet çıkarma yaptık, okumayı yaptık, konuşmayı yaptık. Speaking çok önemli, çok önemli. Evet, ne kadar önemli olduğunu sizinle yaptığımız derslerde anladım ben. O 5 dakikalık, 10 dakikalık dinlemeler bile aslında öyle 5 dakika, 10 dakika olmuyor. Yani kaptırıyorsun kendini. Yani bir şeylerin işe yaradığını gördükçe
Dinleme mi, ses kaydı mı?
dinleme ve ses kaydı. Çünkü dinliyorsun. Çünkü ben yani bu hafıza kaybı nedeniyle benim daha önce geçirdiğim bir trafik kazasındaki hafıza kaybı nedeniyle hemen böyle tak diye oturmuyor. Ben biraz daha fazla çalışmak zorunda kaldım bazı şeyleri.
Hı.
Ses kayıtları da o şekilde. Sesi kaydediyorum, dinliyorum, beğenmiyorum, bu ben miyim diyorum, siliyorum falan, <laughs> size gönderiyorum. Yani bu 4 kere, 5 kere, 6 kere olan şeyler.
Hı.
Yani burada sizinle yaptığımız şeyde benim için en önemlisi sistemin oturmasıydı.
Bir nevi bir yapı bozumu diyoruz ya biz ona. Bir yapı bozumu yaşadık sanki.
Evet,
Bir böyle bir, her şeyi bir yıktık sonra tekrardan tık gibi oldu.
kesinlikle öyle, kesinlikle öyle olacağım. Ya. Kesinlikle yani ben çok rahat bunun böyle olduğunu düşündüğüm şeyler vardı. Kalıplar vardı. Öyle olmadığını, öyle olmaması gerektiğini de öğrendim. Ama benim hep burada en böyle süper kazandığım şey bir planlama yapma, sabit çalışabilme. Çünkü ben tatilde bile yani denizden çıkıp gelip sizinle derse oturduğum zamanlar oldu, onu hatırlıyorum. Yani bu yani bende bir travma, stres yaratmadı.
Hmm.
Speaking kısmında yarattı ilk başlarda biliyorsunuz. <laughs> Bir travma oldu.
Ama yani iyi başa çıktınız bence.
Sonrasında
Yani
evet bu yani iyi oldu bence de, evet.
başta böyle bir bayağı bir zorlandık falan ama sonrasında biz yani 2-3 ders sonra full İngilizce götürüyorduk.
Edebiyat, müzik, sanat, aklımıza ne gelirse Sabahattin Ali <laughs> her şeyden, <laughs> rock'n'roll'dan, metal müzikten, her şeyden konuşmaya çalıştık.
Her şeyi konuştuk. Evet. <laughs>
Yani olumlu anlamda çok büyük bir etki oldu benim için. Bunu çok rahat söyleyebilirim. Sistem kazanma ve özellikle speaking konusunda ben çok faydanızı gördüm diyebilirim yani.
Çok, çok sağ olun. Çok sağ olun.
Çok çok rahat. Çok teşekkür ederim.
Eksik olmayın.
Neyi mesela şöyle kısaca bir örnek vermek gerekirse öncesinde mesela neyi yanlış yapıyormuşsunuz?
Neyi nasıl çalışmam gerektiğini bilmiyormuşum. Ben eskiden de birçok şeyi yazmaya çalışırdım İngilizce.
Hmm.
İşte o kısım, yani beynin hızlı düşündüğü, ellerin yavaş çalıştığı kısımlarda araları boşluklarla veya işte uydurma ifadelerle doldurup geçtiğimi fark ettim. Listening'in ne kadar önemli olduğunu fark ettim. Ondan sonra speaking kısmında sallayıp geçtiğimiz şeyler olduğunu fark ettim.
Hmm.
Sizinle çalıştıktan sonra bunu yani sürekli yapmak gerektiğini, hemen bırakmamak gerektiğini fark ettim. Gramer çok çalışıyormuşuz.
Heh,
Yani maalesef.
heh.
Yani ben bu tense'i de öğreneyim, bu yapıyı da öğreneyim. Ondan sonra ben belki bu cümleyi biraz daha uzatabilirim, değiştirebilirim, geliştirebilirim şeyleri ile çok uğraşmışım. Yani evdeki İngilizce kitaplarıma, yani eski babamın ta ortaokul döneminden beri almaya başladığı kitaplara şöyle bodruma inip baktığımda hepsinin baştan aşağı gramer olduğunu <laughs> fark ettim. Onlarla uğraşmaya çalışmışım. Yani bu birebir çok iyi bence.
Çok,
Bunun 1'e 2'si 1'e 3'ü var mıdır bilmiyorum ama birebir gerçekten çok önemli. Süper bir şey.
ha, ha.
Yani bir de yani şey yapıyorsun ya mesela böyle konuşmaya çalışırken ilk başlarda stresli oluyor insan tabii ki. Feedback veriyorsun. O feedback'i ben not alıyordum hemen, böyle bir burada bir defterim vardı, görünmez bir defterim.
Hmm.
Hemen not alıyordum. Onun üzerine de durmaya çalışıyordum zaman içerisinde. Bu feedbackler de bence çok etkili.
Şimdi mevzu biraz böyle hayatının belli bir dönemini, belli bir kısmını İngilizce'de yaşamak ya.
Evet,
O alışkanlıkları değiştirmeye çalışıyoruz. Yani İngilizce yaşamayı öğrenmeye çalışıyoruz aslında. Benim asıl hedeflediğim nokta o. Çünkü hep şunu diyorum. Yani benden dersi almayı bitirdiğinde ne zaman bitirmek istiyorsan o ders alma işini. Yani ben anlatacaklarımı anlatayım. Sen artık ben dersi bu noktadan sonra almayı düşünmüyorum dedikten sonra hayatında bir daha İngilizce dersi almana ihtiyaç kalmasın.
evet.
Bir kafamda bir şey var. Plan var. Yani ben bir ayda çalışsam öğrenciyle ya da 5 ayda, 6 ayda çalışsam bu fark etmez. Yani o dersler bittiğinde giden kişinin ne yapacağını bilerek gitmesi benim açımdan çok önemli. İşte bu noktada da hayatının belli bir dönemini İngilizce yaşaması ve zihninde şunun oluşması gerekiyor. Ben bunu ne kadar çok yaşarsam o kadar fazla kimliğimi geliştiririm. Dilimi, dil becerilerimi geliştiririm. Şu anda mesela siz İngilizce olarak hayatınızın ne kadarlık bir kısmını yaşayabiliyorsunuz?
Evet.
Bu şimdilik sabahtan akşama kadar okulda olduğum kısımda etrafında İngilizce öğretmenleri var. Hatta bir tanesi kendi eski öğrencim.
Aa, çok
Bazı <laughs> bazı ifadeleri kullandığım zaman hocam oluyorlar hemen, tamam mı? Bunu nereden biliyorsunuz? Şeklinde oluyor. Yani ben şey zaten Servet, mesela akşamları arkadaşlarımla buluşmak için aşağıya doğru inerken sahile doğru içimden geçenler o şekilde yani.
çok iyi.
Hani eskiden ben sana ödev gönderiyordum ya. Çevrede ne görüyorum anlatıyorum.
Hı hı.
Ben hala anlatıyorum onu İngilizce. Hala o yapıyı kurmaya çalışıyorum.
Çok iyi ya.
Benim hayatımda İngilizce var. Bazen ağzımdan kaçıyor, öğrencilerle sınıfta bile oluyor aslında. Ya hocam edebiyat dersi ya falan <laughs> diyenler oluyor. Ama ya sınıfta Suriyeli var, Iraklı var, İranlı var, Afgan var, Angolalı var, Malezyalı öğrencim var. İngilizce konuşuyoruz. Konuşmaya çalışıyorum. Yani şey değil. Yani bu benim hayatıma entegre edilmiş durumda. Daha iyisi olacak mı?
Çok,
Olacak. Kasım'dan sonra daha iyisi olacak. Yani bu ilk baştaki şeyler bir bitsin. Ondan sonra devam edeceğiz İnşallah yine tekrar.
evet.
Var yani hayatımda İngilizce var.
Çok iyi, çok iyi. Son sorum, fazla da uzun tutmayayım. Sizin de vaktinizi almayayım. Yeni, hani şöyle diyelim, soru şöyle olsun, daha güzel olacak. Bugünkü Serdar, bundan 2 ay önceki Serdar'a tavsiye verseydi, dil edinimiyle ilgili nasıl bir tavsiye verirdi?
Kesinlikle planlama. Kesinlikle bundan bahsederdim.
Anladım.
Planlama benim hayatımda çok önemli bir şey. Çünkü yanlış yaptığım şeylerde geçmiş yaşantılarımla ilgili şöyle baktığım zaman ya burada bir akıl hocası lazımmış dediğim çok dönem.
Hmm.
Hani insanların hayatında kırılma noktaları olurmuş ya.
Evet.
Ben de biraz fazla var sanki. Ya oralarda o hayatımı yönlendiren kısımlarda ya bir akıl hocası, bir yön gösteren bir şey lazımmış. Bizi buradan çevirecek falan. Sizinle yaptığım o ilk başladığım dersteki, ilk dersteki etki buydu. Yani plan yapabilen bir öğretmen, takip verdiği sorumluluğu ya da görevi takip edebilen birisi. Bu önemli benim için.
Evet,
Biz de bunu yapmaya çalışıyoruz kendi okullarımızda, sınıflarımızda. Bu etkiyi karşı tarafta da gördüğün zaman bence çok güzel oluyor. Neyi ne zaman ve ne şekilde yapman gerekiyor. Ne kadar süre ayırman gerekiyor. Ne kadarlık bir şey yapabiliyorsun. Bu önemliydi benim için. Bunu söylerdim. Akıl hocası olabilecek bir öğretmen öyle rastgele anlatıp geçecek birisi değil. Çünkü o rastgeleleri zaten hepimiz biz biliyoruz.
evet, evet, evet.
Türkiye biliyor aslında. O yüzden bize bir akıl hocası lazımdı planlama için, işin nasıl kolaylaşacağını göstermek için. Bu işin aslında çok da zor, kolay olmadığını da gösterecek birisi lazımdı. Onu söylerdim yani kesinlikle böyle bir şeyin bulunması gerektiğini, böyle birinin bulunması gerektiğini söylerdim. O zaten süreç o şekilde gitti benim için de.
Anladım.
Ben çok farklı yerlere baktım. YouTube kanallarında da, şurada burada da. Kitap olarak da dedim kitap istemiyorum ben. Bende bir sürü var zaten falan şeklinde.
Hı hı.
Yani bunu söylerdim büyük ihtimalle.
Anladım. Anladım.
Evet. Ya, arayıştan vazgeçmemek lazım. İkincisi dil öğrenmeye karar veriyorsan eğer bu işin çok kolay olmadığını, çok aşırı da zor olmadığını, sadece 24 saati içerisinde zaman ayırmak gerektiğini ve 24 saat onu yaşamak gerektiğini bilmek lazım.
Evet. Evet.
Görevlerini yapabiliyorsan çalışmaya başlayabilirsin ama rastgele zamanlarda çalışıyorsan bu işin olmayacağını da bilmelisin diyebilirim.
Çok güzel.
Son olarak.
Çok güzel. Tam bir eğitimci bakış açısı. Zaten bu yüzden çok, çok rahat çalıştık sizinle.
<laughs> Galiba.
Çok keyifliydi benim için.
Evet, benim için de
Çok teşekkür ederim. İnşallah böyle yüz yüze de bir araya geleceğiz bir gün. Gene uzun uzun böyle sohbetlerimizi yapacağız.
İnşallah.
Edebiyattan konuşacağız, müzikten konuşacağız, sinemadan konuşacağız.
İnşallah. Evet, inşallah.
Efendim hocam çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Ben de teşekkür ederim Servet.
Vaktinizi ayırdınız.
Sağ olasın. Rica ederim.
Olmayın. Tekrar görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Kolay gelsin size de.
Sağ olun.
İyi günler.
Sağ olun. İyi günler.
Hoşça kalın.
Sağ olun. Evet, Serdar Hoca'nın görüşlerini aldık. Umarım sizler için aydınlatıcı ve zihin açıcı olmuştur. Sorularınız varsa aşağıdaki yorumlar kısmında benimle paylaşabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Elimden geldiğince herkesin sorusunu yanıtlamaya çalışıyorum. Videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız lütfen beğen butonuna basın ve kanala abone olun. Arkadaşlarınızla da bu videoyu paylaşabilirsiniz gönül rahatlığıyla. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.